Adıyaman Belediyesi Toplum Merkezi tarafından düzenlenen 8. Bahar Şenlikleri renkli etkinlikleri ve coşkulu katılımıyla büyük beğeni topladı. Toplum merkezinde eğitim gören dezavantajlı çocuklar ve ailelerin katılımıyla belediyeye ait spor tesislerinde gerçekleşen şenlikte halk oyunları, ev oyunları, yüz boyama etkinlikleri, yöresel çocuk oyunları, el sanatları standları ve atölye çalışmaları yer aldı. Katılımcılar gün boyu düzenlenen aktivitelerle doyasıya eğlendi. Etkinlikte dezavantajlı çocukların sosyal yaşama katılımları desteklendi ve aileleriyle birlikte keyifli bir gün geçirmeleri sağlandı. Halk oyunları, spor aktiviteleri, el sanatları ve boyama etkinliklerinin yanı sıra yöresel yarışmalar şenliğe ayrı bir renk kattı. Şenlik boyunca ikram araçlarıyla katılımcılara yiyecek ve içecek servisi yapıldı.
Kocaman bir alkış.
Çocukların ilgi gösterdiği pamuk şeker standı ise günün en yoğun noktalarından biri oldu.